Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kaybedenin cezası karşınızda. Ta da da dam.
Yüzüme su sıkarsa bu sefer onu öldüreceğim arkadaşlar.
Ne söylüyorsun? Çok ayıp.
Şimdiden ben...
Bakın cezayı söyleyeyim, dur. Dur. Kaybet. Sen niye şimdiden kaybetmiş gibi davranıyorsun? Belki sen kazanacaksın. Arkadaşlar, yarışmayı kaybedenin cezası bu su tabancasının kocaman iki tane deposu var, görüyorsunuz. İki depoyu tamamen kaybeden kişinin yüzüne sıkmak böyle. Ya da istediği yerine. <laughs> Altına yapmış gibi gözükeceksin.
Arkadaşlar ben
Aa, hile yapma. Tamam, şimdi yarışmayı söylüyoruz. Yarışmayı söylüyoruz, dur. Yarışmamız önce basketbol yarışması yapacağız arkadaşlar. 3 tane atış yapacağız. Kim en çok atarsa o kazanır. Kim en az atarsa o kaybeder. Tamam mı? Ben oturarak atacağım, sen ayakta at. Gel masanın olduğu yerden.
Ben buraya çıkacağım.
3 kere atacaksın. Bak, at bakalım ne olacak.
10.
1. Birinciyi atamadın.
Attım.
Atamadın.
Attım. Koltuğa değmiş.
2. İkinciyi at bakalım.
İki de olacak.
İkinciyi de atamadın.
Oldu. İkinciyi de attım.
Al. Son atış.
Üçüncüyü de attım.
Şimdi sıra bende. Eğer arkadaşlar ikimiz de basket atamazsak, çünkü bayağı yüksek bir pota, futbola geçeceğiz. Futbol yarışması. Şimdi ben oturarak rüyadan daha uzak bir yerden atacağım. Bakalım ne olacak.
Ben de o sırada
Sen de bana topu getir. Ben sana topu getirdim. Girdi mi?
değmez.
Girdi mi?
Girmez.
Düzgün ver.
Çok. Girmedi, girmedi, girmedi.
Ver. Atma, ver. Ben sana attım mı? Versene. Ya düzgün ver diyoruz sana. Atıyorsun bana. Hadi gıcıklık yapma, gıcıklık yapma ya. Bak ben kazanırsam hiç acımayacağım bu sefer.
Ben de
Bak atma <laughs> diyoruz, atma. Ya. Tamam, futbola geçiyoruz. Ben de hiç atamadım. Evet arkadaşlar, şimdi futbola geçiyoruz. İlk önce sen mi şut atmak istersin, ben mi atayım?
Ben.
Sen mi? Ama böyle yapmayacağız ki futbolu, bekle. Ben kaleye geçeceğim. 3 atış, 5 atış hakkı olsun bu sefer.
Bir dakika.
Evet arkadaşlar, şimdi futbolda kalede ben burada duracağım. Sadece tek elimle durdurmaya çalışacağım onu. At. Birinciyi atamadın. Bir de kameranın önünden çekil. Ha, oradan at. Biraz daha çekilsene. İkinciyi de atamadın. Şu zürafanın kafasının olduğu yerden at. Nasıl kaleciyim ama? Bunu da atamadın. Üçüncüyü de atamadın. İki atış hakkı kaldı.
Şimdi senin kafanı ye.
Gol. Bir tane attın. Son bir atış hakkın var, al. Dur, kaleyi düzelt.
Oo.
Tamam, kaleye sen geçiyorsun şimdi.
Ay.
Sen istediğin gibi kapat kaleyi.
Ben kendimi kapat.
Ne de olsa atacağım.
Kendi kapat.
Ama önüne geçmek yok, elinle kapat. Birinciyi atamadım. İkinciyi de atamadım.
Üçüncüyü de atamadım. Topu versene, at.
Yan komşu gelecek ya.
Yan komşu yok orada. Gol.
Bir
Dördüncüyü attım, son bir atış hakkım var.
Dur bir dakika başlama.
Önünden çekil. Heh. Beşinciyi de attım. Gol.
Ya ya.
Kazandım, kazandım, kazandım.
Ya dur.
İşim bitti.
Ay.
Az önce beni çok gıcıktırmıştın. Şimdi sana yüzüne su sıkacağım. Tabletine su sıkarım, bozulur. Bakın ne çizmiş arkadaşlar. Neyse, şimdi depoları suyla doldurup savaşa gidelim. Evet arkadaşlar, küçük olduğundan dolayı ona acıdığım için sadece bir kere sıkacağım.
Ya ya.
Bir depo doldurdum.
Arkadaşlar.
Kaçarsan daha çok sıkarım. Kaçarsan daha çok sıkarım. Kaçma. Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Dedim ararım. Dedim ararım.
Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik.
Yakında
Gene mızıkçılık yaptı. Çok sinirlendiriyor insanı. Gıcıktırıyor böyle. Bir sonraki videoda pompalı su tabancası getireceğiz. Büyük ihtimal sen kaybedeceksin ve tek sıkışta böyle bütün vücudunu sırılsıklam edecek o.
bir dakika. Bir dakika. Ben de seni okla.
<laughs> Ok çıkartıyor. Vur.
Ya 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 ya.
Hadi hadi gel barışalım, gel gel.
Barışmayayım.
O zaman daha çok sıkarım ben de.
Bak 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 ben sinirlendim. Arkadaşlar.
Hadi gel gel, bırakıyorum, gel. Barışalım.
Bak. İfadem böyle.
Barıştık. Hadi. Evet arkadaşlar, barıştık. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.